Angel's friends. Angel's friends. Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but the warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's light.
Cezaları kabullenmek asla kolay değildir.
Gerçekten çok üzgünüm Ref ama bunu yapmak zorundayız.
Cezasız kurtulamayacağınızı bilirsiniz ama çekmemek için de her şeyi yaparsınız.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yapabileceğiniz tek şey olayı başınız dik karşılamaktır. Ah! Uygun gördüğünüz ceza her neyse çekmeye hazırım profesör.
Bu çok onurlu bir davranış. Şimdi ben dönene kadar burada bekle Ref.
Nereye gidiyorsun?
Zamanı geldiğinde öğreneceksin.
Söyle bana.
Bu kadar yeter Sülfür. Başını yeterince derde soktun zaten. Pekala, iş bu noktaya geldi demek, öyle mi?
Başka bir yolu olsa uygulardım, seni temin ederim.
Bu iş düşündüğümden de iyi gidiyor. Portreler odasına girmek üzereler.
Her hareketlerini takip edebileceğiz Lady'm.
Az sonra o iki budala sayesinde dünyaların bütün sırlarını daha yakından görebileceğiz.
Hazır mısınız profesör?
Hazırım.
Oh, sırlar geçidi. Dünyalı ruhların tapınağı. Her portrenin bulunduğu oda. Bekçi içeri girmek istiyor.
Ah, sırlar geçidi. Dünyalı ruhların tapınağı. Her portrenin bulunduğu oda. Bekçi içeri girmek istiyor.
Ne?
Ha?
Ne oldu? Hayır. Hiçbir şey göremiyoruz.
Olamaz. Tahmin ettiğim gibi portreler odasını buradan görebilmek mümkün değil.
Ama...
Beni yalnız bırak Malik.
Baş üstüne.
Sana gitmeni söyledim. Yalnız kalmak istiyorum.
Lady'm çok üzgün. Ama onu nasıl neşelendireceğimi biliyorum.
Şu ana kadar Ref ve Sülfür sorumlu oldukları dünyalı Andrew'la ilgilendiler.
Ama tüm canlıların iyiliği için Ref ve Sülfür ayrılmak zorundalar.
Ah! Kanatlarım koparılmış gibi hissediyorum. Cezanızla yüzleşmek hiç kolay değildir. Özellikle de önem verdiğiniz birinden vazgeçmeniz gerekiyorsa.
Ref, bu şekilde devam edemezsin. Üzgün olduğunu biliyorum ama sabahtan beri tek kelime bile etmedin.
Onun derdi ne?
Profesörün cezası pek hoşuna gitti denemez.
Bunu anlayabiliyorum. Onları ayırdılar ve Sülfür de bana kaldı.
Sen ciddi misin?
Vay canına, demek ki konuşmayı hala unutmamış.
Evet, ben sülfürle çalışacağım, sen de gazla olacaksın. Bildiğini sanıyordum.
Sadece Andrew'la çalışamayacağımı sanıyordum. Üstelik dünyalım tam da benden hoşlanmaya başlamıştı.
Seni başka birine vermişlerdir mutlaka, değil mi?
Ama şimdi en baştan başlamam gerekecek.
Merak etme, sana yardım edeceğiz. Yeni dünyanı tanıyınca kendini daha iyi hissedeceksin.
Dünyalılar demen gerekirdi. İkizlerle çalışacağım.
Ha?
İsimleri Julia ve Helen. Şehre yeni taşındılar.
Resmen bir şato.
Muhteşem, dünyaların çok zengin olmalılar. <laughs> Kim bilir nasıl alışveriş yapıyorlardır.
Hadi onlara bir bakalım.
Hadi ama o kadar da kötü değil.
Hep böyle söylüyorsun.
Aa,
Yeni bir şehre gittiğimizde neler olduğunu çok iyi biliyorsun.
haklısın. Yeni okul, yeni arkadaşlar ve sırf zengin olduğumuz için bizimle takılmak istiyorlar.
Kesinlikle haklısın. Bizimle insan olarak değil paramız için ilgilenen bir sürü sahtekar.
Bu çok kötü.
Evet, sizler olmasanız ne yapardım bilmiyorum.
Ben de böyle düşünüyorum. Gerçek arkadaşlığın değeri parayla ölçülemez.
Zavallı kızlar. Gerçek arkadaş edinme umutlarını kaybetmişler.
Hmm. Hey dinle, ya okula hiç gitmezsek?
Neden bahsediyorsun sen?
Bir düşünsene, evden çıktıktan sonra şoföre bizi başka bir yerde bırakmasını söyleriz. Ona ne dersek onu yapmak zorunda.
Bu işi kıvırabilir miyiz? Ya şoför onlara söylerse de annemle babamın bundan haberleri olursa?
Aa,
Eğer, eğer, eğer... Neden işleri karışık hale getiriyorlar?
Bu gelen gaz mı?
Aynen öyle. Öh.
Çok iğrençsin.
Iıı.
Fark ettiğin için teşekkür ederim.
Git buradan. Julia ve Helen'ı rahat bırak.
Bu imkansız. Temple onları bana verdi. Profesörümü hayal kırıklığına uğratamam.
aa, bilemiyorum. Neden bunu arabada düşünmüyoruz? Ne dersin?
Gidelim o zaman.
O ikisi okula adım atmayacaklar. Şeytanın sözüdür.
Okula zamanında gidecekler ve arkadaş edinecekler.
Bu doğru Ref. Sakın pes etme.
Hem de gerçek arkadaşlar.
Kendine çok güveniyorsun ama henüz mücadele odasında karşıma çıkmadın. Aaaa!
Snowboard yarışması mı? Harika. Karımı ye kötü adam.
Kusura bakma, rejimdeyim. Neler olup bittiğini sana bitiş çizgisinde anlatırım.
Onu mutlaka geçmem gerek.
Şu rampa bunun için ideal görünüyor. İşte bu hızlı kanatlar. Ah! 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 Evet! <laughs> Ah!
Ha? Nasıl bu kadar hızlı inebildin?
Daha hiçbir şey görmedin.
Onu durdurmam gerek. Öldürücü silahlarımı kullanmalıyım. Alev kanatları!
Ah! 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 Konsantre olmalıyım yoksa bir ağaca çarpacağım.
Buna eminim. Bu Lady'mi çok mutlu edecek.
Ah, ne oluyor? Bu koca ağaç üzerime devrilecek olamaz. Ah! Şimdi! Ah! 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 Ah!
Iskaladığıma inanamıyorum. Senden kurtulamayacak mıyım?
Hey, bunu Sülfür başaramadıysa senin en ufak bir şansın bile yok.
Hı? Bakalım bundan kurtulmayı başarabilecek miyim?
Ah, bu bir çığ. Eğer bırakırsam gaz kazanacak. Ama bir şey yapmazsam mücadeleden fazlasını kaybetmiş olacağım. Kaya kanatlar! İkizlerin yanına ilk gaz gidecek. Ne planlıyordur acaba?
Lütfen bu taraftan bayanlar.
Neden Alfred kullanmıyor?
Alfred, aa, tatilde. Bugün şoförünüz ben olacağım. Hizmetinizdeyim. Gaston.
Yani geçici şoförsün. Gidelim.
Kesinlikle öyle. Gideceğiniz yeri söyleyin yeter.
Onları nereye götürüyorsun?
<laughs>
Bu okula giden yol değil.
Kendi işine bak.
Bir şey mi dedin Gaston?
Hayır bayan, tek kelime etmedim.
Onların yerine karar veremezsin.
Bunu da nereden çıkarıyorsun? Onları sadece küçük bir gezintiye çıkarıyorum, hepsi bu.
Okul konusunda ne yapmayı düşünüyorsun? Okula gidelim mi yoksa ekelim mi?
Henüz bilmiyorum. Aa, şu sokağa bak.
Çok korkunç.
Kesinlikle. Burada kimsenin bizi tanıması mümkün değil. Gaston, lütfen kenara çeker misin?
Hayır, okula gitmek zorundalar.
Ama seçim onların.
Aa, bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum Julia.
En azından okula gitmedik, öyle değil mi?
Daha önce kendi mahallemizden hiç bu kadar uzaklaşmamıştık.
Hadi Kax, acele et. Ah! Etrafın iyi kokmadığını biliyorum ama yapacak işlerimiz var. Kax, değişimi başlat. Evet. Korumak ve kollamak için. <laughs> Aa! <laughs> Evet.
Merak etme, çok eğleneceğiz.
Beğendiniz mi?
Aa,
Aa,
Onu ben boyadım.
çok güzel, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ben de yeni başladım. Buralı değilsiniz sanırım.
pek sayılmaz.
Belli oluyor. Kayıp mı oldunuz?
Aa, buraya yeni taşındık ve çevreyi çok iyi bilmiyoruz doğrusu.
Aa, şehre inmek üzereydim. Benimle gelmek isterseniz size eşlik ederim.
Bu çok iyi olurdu, öyle değil mi Helen?
Bize büyük bir iyilik yapmış olursun.
O zaman benimle gelin. Size güzel bulduğum her yeri göstereyim. Ha. <laughs> Pekala, işte bu kadar.
Şimdi anladım. Bu okula gidiyorsun öyle değil mi?
Evet, bu kötü bir şey mi?
Bilemiyorum. Hiç öyle bir tipe benzemiyorsun.
Kesinlikle öyle değilim. Burası düşündüğünüzden çok farklı. Bu okulda bir sürü harika dünya... E, çocuk var. Hadi içeri girmeye korkmayın.
Hı?
Hmm.
Ben giriyorum. Derse gecikeceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz Ref.
Seninle tanıştığımıza çok sevindik. Hadi o zaman. Belki bu okul diğerlerinden farklı olur. Bu kez belki gerçekten iyi arkadaşlar ediniriz.
Kazandın. İkizler doğru kararı verdiler sonunda.
Hadi Ref'i tebrik edelim.
<laughs> Çok yaşa Ref.
Çok yaşa Ref, çok yaşa.
Yaşa Ref.
Mickey ne oldu? Sorun nedir?
Sülfür beni yine yerle bir etti.
Muhteşemdim. Mickey başına ne geldiğini anlamadı bile.
Muhteşem Sülfür geri döndü demek.
Evet, bazı melekler ortada olmadığına göre belki bizimle kalır ha?
Maliki, hiç memnun değilim. Nerelerdeydin?
Yalnız kalmak istemiştiniz Lady'm. Emre uydum.
Soruma cevap ver Maliki.
Sadece, sadece Ref'ten kurtulmaya çalıştım. Onu sürekli uzaktan izliyorsunuz. Ortadan kalkarsa mutlu olursunuz diye düşündüm.
Seni budala! Acımın tek nedeni bu zincirler, Ref değil. O özgürlüğümün anahtarı. Ref ve Sülfür birlikte beni bu azaptan kurtaracaklar. Burada hapsedildim.
Melekle şeytanı ayırdılar.
Arkın ve Temple tehlikeyi fark ederek onları ayırdılar. Ama daha bitmedi. Reyna kolay teslim olmaz. Yeni planımı devreye sokacağım ve başarısız olmayacağım.
Emredin efendim, hizmetinizdeyim.
Bu sefer onları ayıramamalarını garanti edeceğim.